Evet, bu öylesi balığı. Bu mercangillerden. İşte lopayla mercanın kırması falan da diyorlar ama o pek akla yatkın değil sanırım. Mercan parakete ile mercan çekerken özellikle bunlar da mercanlarla birlikte yaşıyorlar. Bu da gelir, mercan da gelir. Aynı cins balık zaten tür olarak. Bunda kendine özgü lezzeti var. Mercan balığına yakındır diyebiliriz. Evet. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.